Herkese Farming Simulator'ın yeni videosundan selamlar arkadaşlar. Bugünkü videoda Highland and Fishing haritasındaki yeni yapılara, dekorasyonlara ve bu haritaya ait özelliklere bakacağız. Yeni fabrikalar ve diğer özelliklerden kısaca bahsedeceğiz ve bu özellikleri hep birlikte inceleyeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, burada yeni prodüksiyonlar, yapılar ve dekorasyonlar demiş. Highland Fishing yani balıkçılık haritasındaki yeni ön izleme. Burada bir önceki videoda belirttiğim gibi şu anda %10 indirimde arkadaşlar. Benim kodumla videonun açıklama kısmında bulunan Fatih koduyla alarak bana destek olabilirsiniz. Evet, haritanın ilk özelliği olan bir kale inşaat et demiş. Bakın King Lake'de restorasyona ihtiyaç var diyor. Burada bakın bu görselde şu anda bir kale sanırım burası. Ne demiş? King Lake'de iki kale var. Biri kıyıda hala gururla ayakta duruyor. Diğeri ise ayakta değil, harabe. Harabe dediği muhtemelen burası. Bu durumun ardındaki tarih ne olursa olsun kasaba kalesi savaşı kazanmış gibi görünüyor. Ama bir şeyler yapabilir ve tepedeki kalenin restorasyonuna yardımcı olabilirsin diyor. Bu aynı Hutan Pantaya haritasında tapınak vardı. Biz onu hiç yapmadık da orada da tapınak inşası vardı. Onun gibi inşaat sürecine burada destek olup haritada orayı inşa edebilirsin diyor. Bakın şu görüntüde kar yağmış şurada. Bakın restorasyon süreci için işte bizden ne isteyecek? Taş isteyecek. Tahta isteyecek, odun isteyecek, malzeme isteyecek, en son mobilya isteyecek. Aynı ev yapar gibi muhtemelen burada da inşaat projesiyle birlikte bu kaleyi ve diğer kaleyi onaracağız. Daha doğrusu burada bir kale var. Diğeri de sanırım yel değirmeni olması lazım. Ne demiş? Yeni inşaat projelerinin biri olan kale arazisi kaynak teslim etmeniz gerekiyor. Aynen söylediğim gibi inşaat malzemeleri teslim etmemizi isteyecek. Tepenin zirvesinde yeniden tüm ihtişamıyla sizler yaparsanız parlayabilir demiş. Biraz zahmetli ve zaman alıcı bir proje. Bütün inşaat projelerinde olduğu gibi zaman alıyor ve çok malzeme istiyor. Ancak tamamladığınızda müthiş bir görüntüye gelecek diyor. Şuymuş bittiğindeki hali arkadaşlar. Şurada da yine şuradaki inşaat sürecinde kışın devam eden hali var. Yani muhtemelen bakın ilk şurası bitiyor, sonra şu bölümü muhtemelen restore ettiriyor. Onu da nereden anlıyoruz? Bakın gördünüz mü? Bakın burada üçüncü binayı. Bakın iki bina burada. Tekrar burayı bitiriyorsunuz. Buraya iki bina. Şu bölüm oluyor. Şurayı da tekrar ne yaptırıyor? Burada restore ettiriyor. Yani komple restore ediyoruz.
Manzarayı güzelleştirecek ve prestijini arttıracak tarihi yapılar sizin tarzınız değilse zamanınızı ve kaynaklarınızı daha üretken bir şeye, yel değirmenine yatırmak isteyebilirsiniz diyor. Bu da haritadaki ikinci bizim destek olmamızı istediği inşaat türü arkadaşlar. Sadece güzel görünmekle kalmıyor, tamamlandıktan sonra işlevsel bir üretim noktasına dönüşüyor diyor. Ha bakın üretim noktasıymış burası. Yani bitirdiğinizde diyor tamamen üretim zincirinde bir destek haline gelecek ve diğer fabrikalar gibi kullanılabilecek diyor. Bak ne demiş? Hasat ettiğiniz tahılı işleyip una dönüştürmek için burayı kullanabilirsiniz demiş. Burayı inşa ettiğinizde karlısınız demiş. Yeni ürünler ve üretim zinciri. Çok şüpheli. Bakın işte önemli olan asıl, yani bu haritada dedik ya bir sürü şey var diye. Şimdi asıl önemli olaya burada geliyoruz arkadaşlar. Process change overview diyor. Şurada bakın, burada taş üretimi diğer haritada da vardı. Bakın soğan. Yeni mahsul olan soğan var arkadaşlar burada. Şöyle bakalım. Bu haritada özellikle gelen arkadaşlar soğan, biliyorsunuz soğan tek başına gelmiyor. Yani geliyor ama bir arkasında bir üretim zinciriyle geliyor. Şimdi ne diyor? Bak soğan torbası Holoras As 25 dediği tarladan hasat ettikten sonra soğan torbaları haline getiriyoruz. Bundan sonraki süreçte fabrikasyonu var. Burada soğan çorbası yapıyor. Soğan halkası yapıyor. Bir şey daha yapıyor burada. Burada bir şey daha yapıyor. Ha bak yazıyor, tamam. Soğan alıyoruz şeyden, tarladan. Soğanı alıyoruz, paket yani torbalıyoruz tarlada. Soğan çorbası, tuzlu soğan, soğan halkaları yapıyor. Onion bag diyor. Bu soğan sürecinde fabrikasyon sistemi aslında soğanla birlikte yeni bir fabrikasyon sistemi ile 3 tane ayrı ürün üretiyor. Balıkçılıkta ise şunu ürettiğimiz, bak ne diyor? Fish Food Factory diyor. Fish Food Factory dediği olay arkadaşlar, balıkların yemini üretebileceğimiz bir fabrikamız olacak ve buraya belli şeyler verip balık yemini kendimiz üreteceğiz ve balıkçılık için tesislerimizde kullanabileceğiz. Young fish dediği genç balıklar, sonra işte boyutu biraz daha artıyor, sonra boyutu biraz daha artıyor. Bak young salmon, young trout diyor. Salmon, trout. Yani bu sistemde de yemi verdiğinizde balık almak için tesislerimize kendi yemimizi kullanacağız. Roofing Castle Stone diyor. Bak kale taşı ayrı üretiliyormuş. Big Stone ayrı üretiliyormuş. Bunun içinde su vermeniz lazım diyor. Su ve taş, bunu detaylıca harita çıktığında göreceğiz. Diğerlerinde de zeytinyağı, ayçiçek yağı, burada evet pirinç yağı ve kanola yağı üretimini gösteriyor bu zincirde bize.
Bir kale ve yer değirmeni inşa etmek için bazı kaynaklara ihtiyaç var demiş. Az önceki baktığımız şeylerle alakalı olarak bir de şunu eklemiş. Evet, burada üretim zincirine yeni yerler ve ürünler eklemişler. Ama hepsi bu kadar da değil diyor. Yeni ürün soğan ve tüm balıkçı faaliyetleriyle birlikte üretim zincirinde başka halkalar da var diyor. Ve dedim ya, en önemlisi balık yemi fabrikası demiş. Bakın burada balık yemi fabrikası bizim muhtemelen satın alıp burada kendi yemlerimizi üreteceğimiz fabrika. Bakın paletler üstünde balık yemlerini görüyorsunuz. Ve balık yemi üretmek için bitkisel yağ. Ha bak işte şu demiş, bitkisel yağlara ihtiyacım var demiş. Yani buradaki zincirin hepsi birbirine bağlı olarak çalışıyor diyor arkadaşlar. Bakın şimdi bir taş ocağı ve taş ustası var demiş. Tuğlalar yetmiyor. Bu yüzden daha ağır taşlar gerekiyor. Çatısında süs kiremitler olmayan bir kalenin ne anlamı var? Evet bak, büyük taşlar ve kiremitleri üreten yeni bir üretim tesisi bu haritaya özel. Bakın gördünüz mü? Taşları ve burada büyük büyük kayaları ürettiğimiz yeni bir fabrika burada resimde görüyoruz. Ve balık yemi üretmek için az önce dediğimiz gibi bazı yağlara ihtiyacım var diyor. O da şuradaki üretim zincirinde şurası muhtemelen şunlarla üretiliyormuş. Yeni yapılardan ve binalardan, dekorasyonlardan bahsediyor arkadaşlar. Yeni binalar ve dekorasyonlar demiş. Ne kadar güzel demiş. Burada dükkan görüyoruz. Bak şehirde birkaç yeni satış istasyonu var. Yani satış istasyonu, buradan bir şeyler alabildiğimiz, işte balık yemi vesaire alabildiğimiz yerler. Yeni binalar ve dekorasyonlarda bakın yeni sera türü geliyor. Bu sera türü müdür yoksa başka bir üretim için midir bilmiyorum. Burada yeni bir sera türü görüyorum. Şurada New Buildings dedi. Yeni yapılar. Bu haritaya özel evler, işte dekorasyonlar, binalar. Küçük küçük çiftlik içinde yerler. Bakın silo var burada. Oturma alanları, süsler, dekorasyonlar mevcut. İnşaat menüsünde yeni ağaçlar, çalılar ve çayır türleri de yer alıyor. Biliyoruz ki bazılarınız çiftlik arazilerinin yakında mutlu küçük ağaçlarla bitkiler yetiştirmekten hoşlanıyor demiş. Yani kendi arazinize diyor. Bakın yeni çalı türü şunlardır muhtemelen. Kendi arazinizi daha güzel bir hale getirmek için diyor sizler için dekorasyon ve yeni nesneler, objeler ekledik diyor. Ve Cadılar Bayramı için Noel süslemeleri gibi mevsimsel süslemelerle de çevreyi aydınlatabilirsiniz diyor. Güzel olmuş. Bakın bu da haritanın böyle güzel, parlak ve rengarenk görünmesi sağlayan ışıklı dekorasyonlar eklenmiş. Tüm bu detaylı yenilikler için diyor dün akşamki yayından bahsetmişler. Burada yayın dün akşamda arkadaşlar, yani 30 Ekim itibariyle bir yayın yaptılar. Balık tutmaya hazır mısınız vesaire vesaire demiş. 4 günümüz var arkadaşlar. Söylediğim gibi %10 indirimi var şu anda. Yani buradan Farming Simulator'ın kendi web sitesinden bunu benim kodumu kullanarak, videonun açıklama kısmındaki kodu kullanarak alabilir ve kanalıma manevi olarak destek olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Şu ana kadar King Lake'le yani Highland Fishing ile ilgili çıkan diğer yenilik de bu şekildeydi. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipten ayrılmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.